Hey yo, Ultra G! Hey, Ultra G!
Bir başla.
Oh.
Gökçe neden vuramadın Gökçe? Arkadaşlar Naki neden başarısız oldu?
Neden?
Efendi ya. İstanbul Emniyetine transfer mi? Olur olur.
Birader.
Ama şimdi bir yerimi sakatlayabilirim, anladınız mı? Şimdi bakın hemen herkes kendini
Paylaşsak mı?
Paylaşak, gönder bana benim.
üç yüz on dokuz. Kaç gönderdim?
üç yüz ellinin yarısı kaç yapar amına koyayım? iki yüz yetmiş dört gönder.
otuzda katıyor musun içine?
Yok, kattım işte, üç yüz yirmi sende yok mu?
Evet.
Tamam, otuzda bende var, üç yüz elli yapmaz mı? Böl ikiye iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş beş, üç yüz elli. Bana göndereceğim iki yüz yetmiş dört, sana kalacak iki yüz yetmiş beş. Anladın?
Lan bana kalmadı ama. Efendim?
Valla kolay gelsin, ben Kadir Babancı.
Efendim?
Sen beni duyuyorsan.
Ha duyuyor.
Ya benim aklım.
Atladım.
Ananı sikeyim. Ben ona göre pozisyon alırım. İstediğin her şeyi aman! Çocuk aşağı düştü.
Paraşüt. Benim paraşüt.
Gitti. Gitti Kaan çocuk. Ananı sikeyim.
Hayır atlama aşağı. Oğlum ne yaptın? Ne yaptın sen?
Çatıdan düştüm abi.
Kolay gelsin, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Çatıdan düştüm.
Geçmiş olsun.
Kafam kanıyor.
Niye oradan atlıyorsun?
Kafam kanıyor.
Kıyamam sana. Ambulans çağırıyorum ben.
Katında dolan yemek şirketlerini ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dedim bu kadar. Kesinlikle dalal değil. Yemek şirketleri olarak birletiyorum. Hani bizim başımıza gelen yağın tüm emin.
Elimden tut.
Ananı sikeyim. Lan. Gidiyor gidiyor.
Ya ne yeteneksiz heriflersiniz amına koyayım. Ben yapacaktım lan, ananı sikeyim Fikri abi.
Orus, orospu çocuğu diye adamın anasını söylüyor. Ananı sikeyim.
Hoş geldin. Ben niye oturuyorum ya?
Değilsin yani.
Be- Beni bırak lan. Şunu şuradan kaldırayım ya. İnsan oturası geliyor.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun.
Durun ben şimdi çok mükemmel bir şey diyeceğim. Hazır mısın?
Oh!
Lan!
Oha!
Oh.
Oha gerçekten.
Çok epik bir sahne oldu.
Şimdi çok korktum. Çok korktum.
Kıskandı yıldızlar aşka inanmayanlara.
Aşka inanmayanlara
Oy, ne diyorsun?